Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir battaniyenin çalışmasıyla sizlerle beraberiz. İki sıradan oluşan bu modelin hemen ilk sırasını sizlerle örmeye başlayalım. 1, 2, 3 zincir. 3 zincirimizin 3. zinciri burada dururken hemen geliyorum ikinci zincirimin içerisinden bir ilmek daha çıkartıp tığımın üzerinde bekletiyorum. Tekrar geliyorum aynı zincir deliğimin üzerinden birincisinin içinden bir zincir daha çekip 3 tane ilmeği tığımın üstünde bekletir bekletmez ilk başlangıç noktamın zincir halkasının olduğu bölümden tekrardan bir zincir çekiyorum. Böylelikle 4. Yan tarafına geçiyorum. Bir tane daha 5. Bir tane de yan tarafından 6'ya tamamlayıp bunların hepsini birlikte topluyorum. Ve kitleme işlemini gerçekleştiriyorum.